Bir Müslüman, hadsiz şükür ederim ki Risale-i Nur'un hakiki sahipleri olan müftüler, vaizler, imamlar, hocalardan manevi kahramanlar meydana çıktılar. Efendim nasıl anlamalıyız? Ben de şükrediyorum Allah'a ama çok geri kaldılar. Ben de şükrediyorum Allah'a ama hocalar çok geri kaldılar bu işte. Niye? Niye? Bu hizmet varlık kabul etmiyor. Onlar bir şeyler bilerek bu işe giriyorlar. Halbuki bildikleri şeylerin hiçbirisi bunun cinsinden değil. Eski bildikleriyle Risale-i Nur bilinmez. Risale-i Nur yeni bir iş. Risale-i Nur yeni bir iş. Hatta ta Üstad Hazretleri Van'da medresede tefsir, müfessir mertebesinde talebelerine ders verirken öyle şeyler anlatıyor ki müfessir talebeler hopluyor yerinden. Seyda sen ne diyorsun? Bu şimdiye kadar gelen bütün ilmi şey yapar. Bundan sonra böyle diyor. Bundan sonra böyle. Emin olun ki ne hüsnü zandır, ne odur, ne odur. Hoca takımı çok geri kaldı. Hoca takımı bu işte çok yayan kaldı, yayan. Niye? Risale-i Nur ilim değil, hikmettir. Onlar ilim zannettiler Risale-i Nur'u. Halbuki Risale-i Nur hikmettir. Açın onuncu sözün başındaki ayet-i kerimeyi. Hangi tefsire bakarsanız bakın. O onuncu sözün onda birini, yirmide birini, ellide birini izah etmişler mi? Bir ayet. Fanzur ila asari rahmetillah ilahir. Bir ayetin tefsiri koca bir kitap. Hikmet. Risale-i Nur yazıyor. Bu ve men yu'tel hikmete fekad utiye hayren kesira. Sadakallahu lazim ayetine tam sadak olmuştur Risale-i Nur diyor. Hikmet olduğu için anlayamıyor. Çünkü hikmeti anlamak için iki şey lazım. Bir, ya ehli hal olacaksın. İki, ya ehli kalp olacaksın. Ya ehli hal olacaksın, ya ehli kalp olacaksın. Risale-i Nur sözlerini tekrar ediyorum. Kendim bir şey uydurmuyorum. Ehli halin ve ehli kalbin derecatına göre bu eserlerin feyizlerinden istifade eder diyor mektubatta. Bunların ikisi de yoksa okur. Risale-i Nur üstün bir eser. Malumatı artar, natıkası artar, felsefesi artar, ilmi artar, her şey artar. Ama nur talebesi olamaz.
Ayrı bir şey. Onun için ben hocalara öyle, tabii bu, bu yazdığı üstaddan yazmış bu. Bu üstaddan yazmış. Üstad Hazretleri öyle emretmiştir. Doğrudur. Aynen öyledir. Aynen ben de tasdik ediyorum. Ben sekiz seneye yakın Hulusi Bey'in derslerine geldim burada. Belli üç beş genç hafızdan başka hocaların derse geldiğini görmedim. Bir Abdülkadir vardı ve onun abisi Fikret vardı. Fikret çok seyrek geliyordu. Abdülkadir de çok seyrek geliyordu. Yani Allah var şimdi. Yani senede bir veya iki yolu düşer gibi yani. Hulusi Bey de iltifat ediyor. Hocalar yayan kaldı ya. Hocalar yayan kaldı. Niye? Çünkü biliyorum zannediyor. Risale-i Nur yeni bir iş, yeni bir ilim, yeni bir hikmet. Onu anlayamadılar.